Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Evet, hep böyle dediğimde aklımdan yanımda. Ne oğlum, sen niye gittin ki bu kadar? Şimdi herkes linç yeriz kesin. Arkadaşlar büyük kutumu açtım. İçinden 60 yazdı. Sapırsak bir türlü 30 26 karakterim var. Bir türlü 27 yaptırmıyorum. Mesela bak bunu istiyorum. Bir dakika. Bak şimdi göstereceğim karakterler. Bu. Şu. Gizemlerden Mortis için Mr. P. Efsanevilerden Crow ve Leon ama Supercell vermiyor. Girelim. Ay, hesaplaşma girmeyecektik. Neyse maç atayım. Hele hösla. Biri kız mı erkek mi ben hiç çözemedim. Bugün sezonları bitti. Adı neydi o? <laughs> Aklıma gelmiyor. Bak mesela. Ben bunu alacağım ki. Ben bunu alınca yakın temasları alalım mesela sen. Oğlum gel işte lan, yaylanma. Hah, şöyle ya. Yani sadece iki tane tokat atacağım. Arkadaşlar dünkü videomda galiba hiç kimse bildirim gitmedi. Ama izleyenler olmuştu, baktım. Sen benim burada olduğumu nereden gördün? Adam bana odak şu an. Şu çalıda birileri var mı diyecek. Uy. Uy anam, uy babam, uy anam. Lan bir faciası. Oğlum biler bana değil. Kendiniz kendinize savaşın. Onun bir tanesi bana bir tane sıktı. Canım o kadar da gitmedi. Diğeri sıktı birkaç tane. Gel lan buraya. Aa! Yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey. Çalıda pusuyorum, adamlar beni alıyor. Gel lan sen. Bilgi öldürmüşler. Ya da bir kendisi gazı öldü. O da Tek attı. Oğlum adam o kadar iyi oynadı ki ikinci oldu. Beni de öldürüyordu bildiğin adam. Ya ikide bir şu 1500'den düşüyorum ya. Acaba gene savaş topunun lanetim olacak. <laughs> O savaş topunun laneti çok kötü bir lanetti. Penny girecek. <clears throat> Arkadaşlar geçen bir tane PUBG Mobile çektim. Videoyu donduracağım kısımda dondurmayı unutmuşum. Dondurmayacağım kısımda da videoyu dondurmamışım. Ne oldu lan? Ve 1-0. Lan nerede attınız? Bak adamların böyle geleceğini biliyorum. Bir golden sonra hep... Oğlum şuraya gitsin de gitsin şuradan. Dın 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 let's go. Aga be. Aga be. Hediye bakalım. Şercim oradan niye çekildin ki? Evet, savaş topunun aleti olmadı. Video çok kısa olmuş. 4 dakika ne? O zaman 3 tane power play 10 dakika tamamlayayım. Power play yayınlanmış güvenli merkez. Bu. Barley niye fullersin ki? Bir de 2500'e biriktirip kırmızı büyücü Barley niye alırsın? Ya arkadaşım biz senin aynıyız. Bak bende iki tane var. Bende çizme mizme de var. Hızlı koşma çizmesi. Evet, Barley'imiz AFK. Piper. Piper yakar. <laughs> Evet. Daryl gibi iki vuruşunda. Bak ben şu Piper'lardan korkuyorum. Oğlum vurdu diye çok korktum. Arkadaşlar yeni yama gelecek. Tabi ne zaman ben de merak ediyorum. Yani yeni güncelleme yama dediğim. Ama ne zaman geleceği daha belli olmaz da Brawl Pass geliyor. 170 taş. 10. seviyeden başlatmak için de 250 taş gerekiyor.
Ben alırım. Oğlum bana bulaşmayın lan. Ben koldum. Ben yılların adamıyım. Hayır. Ha, gelme lan. Öldüm ya. Yılların adamıyım. Evet. Bu play yenilendiği için sıfırdım. 26 tane verdi. Evet. Gene bir maç alalım. Evet. Ya internet geldi. İnternet geldi, hayır ya. Gitti. Yara bandım var yoksa şey mi, yavaş yavaş mı? Ben sana ultini açtırır mıyım? Baba. <laughs> Oğlum sen bana uğraşmasan zaten ben ölüyorum. 3920 canım. Sen kaç cansın yani. Yani anca kafanı çalıştır, bir tane buruk var. Mortis'in 3 tane şey var ama sef yapabilirsin. Orada felaket yarattım ultimle. Uy aman. Ha bak süper sapsa da bir kalkanla da. Rosa'da var. Bula yaklaştım. Bu bana bir tane sıksa bir taneye giderim. Arkadaşlar bugün bizim klanımız 100.040 abone falan, ay abone diyorum. Şey oldu. Pa. Arkadaşlar lütfen o klana katılın. En iyisi biz. Oğlum gelmedi. Allah sen. Canım 520 döndüm. Öldüm zannettim de bu öldü. Oğlum lan çok sıkıştık lan. Bak biri şurada, biri şurada.
İkisinde de yavaş yavaş varmış. Üçüncü oldum. Tamam, video neredeyse 10 dakika. Oğlum sen de girip girip çıkma lan. 99. Arkadaşlar büyük bir kutu açılımı yapayım mı? Böyle 100 kutu falan yapayım mı? Söyleyin. Yani söyleyin de 1300'e falan kadar. Oh, saçım geldi lan. Bugünlük facecam'imi açmadım. Leon, benim de kuzenimin Leon'u var. Onunki de full. Bununki de full ama onunki normal Leon. Bununki köpek balığı. Supercell herkese Leon'u verirsen bize vermiyorsan. Herkese verirsen bazen neyimiz yapsın abi. Gaza gidiyor. Supercell abi ne? Onu görmediğim sanıyor da adam gerizekalı gibi. Biliyorum orada olduğunu zaten. Video çok uzun olmamış. 11.30 zaten ama kimse izlemeyecek, bunu biliyorum. Evet arkadaşlar, ben videoyu dondurup kanalı göster. Heh, dur kulüp. Arkadaşlar kulübümüz bu. Lütfen yazın şu. Arkadaşlar ben biraz üste çıkayım. Tamam. Arkadaşlar ne olur katılın. İnşallah orayı görmemişsiniz. <laughs> Arkadaşlar işte kulübümüz. En iyisi biz gelen herkese başkan yardımcısı yapıyoruz. Dur. Şuraya yeminle yazayım. Böyle katılmayanlar oluyor. Geride kasıyoruz. Geride kastığımız için Yerelde oynuyor yani. Bakın 1004 mezun. Şöyle. Değiştirmeyin şunu. Arkadaşlar ben videoyu dondurup geliyorum. Don. Evet arkadaşlar. YouTube'a Efe Land yazarak Efe abimin kanalını bulabilirsiniz. Kendisi 217 abone. Evet böyle. Introsu falan da var. İyi, tamam, video kayıttaymış. Evet, ben diğer kuzenimin ne geçip gösteriyorum. Evet arkadaşlar, YouTube'a gene Mehmet Kamil Kankılıç yazarak Shoptime adı ama Shoptime yazınca çıkmıyor. Mehmet Kamil Kankılıç yazarak diğer kuzenimin kanalını bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kanalım var bu sefer. Onu da geçiyorum. Evet arkadaşlar, onu da Maho Gücü yazarak ulaşabilirsiniz. Kendisi Maho Gücü Pro'da adı. Böyle bir kanal 106 abone oldu o da. Tabi ben onun gibi iyi kanal olmadım. Onun kanalına da buradan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi son bir kanal daha. Ben niye buradan kanal gösteriyorum ki? Kesin linç yiyeceğim. Neyse bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada benim kanalım da var. Benim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.